Goldmaster kalın plakalı saç düzleştiricisi mükemmel düzleştirme sonuçlarına saçlarınızda çekme ya da kopma olmadan daha kısa sürede ulaşmanızı sağlıyor. Sahip olduğu plaka yüzeyi 100 mm 50 mm'dir. X-Large geniş plakalarıyla saçlarınızı kısa zamanda düzleştirme olanağı sunar. Seramik yapılı plakaları hızlıca ısınır ve kullanıma hazır olur. Düzleştiricinizin ısınmasını dakikalarca beklemezsiniz. Seramik yapısının bir diğer artısı da plakaların ısıyı eşit şekilde dağıtmasıdır. X-Large geniş plaka yüzeyinin her noktası belirlediğiniz sıcaklık değerinde olup saçlarınıza profesyonel dokunuş sağlar. Saçlarınızın güçlü ve sağlıklı görünüşü için geniş plakaları keratinle kaplıdır. Düzleştirme esnasında saçınızı yıpranmaktan korur ve parlak bir görünüm katar. Saçların elektriklenme sorunuysa Goldmaster saç düzleştiricisi ile bitiyor. Sahip olduğu turmalin iyon teknolojisi elektriklenmenin önüne geçerek gün boyu saçınızın düzlüğünü korumasını sağlıyor. İnce ya da kalın telli, kıvırcık ya da dalgalı, her saç tipine uygun geniş sıcaklık aralığıyla istediğiniz düz saç görüntüsünü elde etmeniz mümkün. 100 ve 230 derece arasındaki 13 kademeli hassas sıcaklık ayarından size uygun seviyeyi ayarlayabilirsiniz. Plaka ucundaki parmak korumasıyla eliniz yanmadan plakayı tutup saçınızı şekillendirmeniz mümkün. Dijital ekranından sıcaklık seviyelerini kontrol edebilir, kolay ulaşılabilir tuşlarından seviyeler arası geçişi rahatlıkla yapabilirsiniz. Düzleştirme sırasında kablosu hareketlerinizi kısıtlamaz. 360 derece dönebilen hareketli kablosuyla rahatlıkla saçınızı düzleştirebilirsiniz. 1.8 metre kablo boyuyla prizin aynanızın yanında olmasına gerek kalmaz. Kazara kablo plakaların arasında mı kaldı? Yanmayan kablosu ısıya maruz kaldığında zarar görmez, güvenle uygulamaya devam etmenizi sağlar. Prize takılı unuttuğunuzda 1 saat sonra otomatik kapanma emniyeti devreye girer, sizi ve cihazınızı güvenceye alır. Seyahat kilidini kullanarak az yer kaplayacak şekilde saklayabilirsiniz. Dilerseniz de askısını kullanarak muhafaza etmek mümkün. Dünyanın her yerinde geçerli voltaj aralığıyla düzleştiricinizi yurt dışı seyahatlerinizde de kullanmanız mümkün. Goldmaster kalın plakalı saç düzleştiricisi ile parlak, düz ve elektriklenmeyen saçlar elde edin.